Sabah namazında yine Kur'an'ı açtığımda gelen sayfayı okumak istiyorum inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. TEVBE Suresi 41. ayetten itibaren. Allah Tövbe Suresinde münafıkların çok çok açık tariflerini yapmıştır ve Müslümanlar için çok büyük bir rahmettir Tövbe Suresinde münafıkların tarifi. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde olan o kişilikleri, o ahlakları aynı zamanda şu anda ahir zamanda da olduğumuzda yine Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde de aynı olacak. Çünkü bu Allah'ın adetullahıdır. Münafıklar her ne yaparlarsa yapsınlar Allah'ın adetullahının dışına çıkamazlar ve bu Allah'ın mucizesidir. 1500 yıl önce de, bundan 3000 yıl önce de, daha önceki peygamberlerin döneminde de olsa, şimdi günümüzde ahir zaman 2012 yılında da olsa yine aynı ahlak gösterecekler. Ve zaten bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinde de açıkça belirtilmiştir. TEVBE Suresi 41. ayet. Hafif şeytandan Allah'a sığınırım. Hafif ve ağır savaşa kuşanıp çıkın ve Allah yolunda mallarınızla ve canlarınızla cihat edin. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Şimdi Allah burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde sıcak savaşla savunma amaçlı olarak yapılıyordu. Fakat şu anda günümüzde ahir zamanda burada mücadele olarak geçen, yani Kur'an'da cihat kelimesi mücadele anlamında, gayret göstermek anlamında da geçer. Ahir zamanda biz bunu ilmi olarak yapabiliyoruz. Yani Müslümanlar işte burada hafif ve ağır savaşa kuşanıp çıkmak demek, Müslümanların bütün donanımlarını, ilmi mücadelelerini yapabilecek şekilde kendilerini eğitebilmeleri demektir. Ve bunun için de gerekli olan bütün donanımı sağlayın diyor Allah. İlmi bir mücadele yapacaksanız, bir mücadeleye girecekseniz kendinizi bu donanımı öncelikli olarak geliştirin diyor. Ve Allah yolunda mallarınızla ve canlarınızla cihat edin. İşte Allah yolunda yaşamak nasıl oluyor? İnsanın hem malını hem canını, bütün varlığını, mal varlığı da manevi varlığı, her şeyini canıyla birlikte Allah yolunda adaması inşallah. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Bu insan için hayırlı olan oluyor. Şimdi münafıkları da Allah anlatıyor. Eğer yakın bir yarar ve orta bir sefer olsaydı onlar mutlaka seni izlerlerdi. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke müşriklerinin olduğu o zorlu ortamda insanları tebliğ yapıyor. Ama bazı insanlar hep menfaat bekliyorlar peygamberimizden. Fakat Allah da diyor ki eğer yakın bir yarar olsaydı diyor, yani orada peygamberimizin vaat ettiği şeyi gözleriyle görebilecek ve maddi menfaat elde edebilecek şeyleri elle tutabilir olsalardı hemen sana gelirlerdi diyor Allah. Veya orta bir sefer olsaydı, yani nefisleri çok zorlanmayacak. İşte mesela günümüzde de biz bunu görebiliyoruz. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğini biz anlattığımızda bazı kişiler maddi menfaatleri belki zarar görecek diye, mevcut bulundukları konum zarar görecek diye pek yanaşmak istemiyorlar. Halbuki burada önemli olan nedir? Maddi menfaatin peşinde koşmak değil, Allah'ın rızasının peşinde olmaktır. Allah'ın rızasını kazanmaya çalışmaktır. Kendi konumu zarar görecek diye doğruları söylemekten kaçınmamaktır.
Ama zorluk onlara uzak geldi diyor Allah. İşte bazı insanlar nefislerine uygun olmayan şeyde çok sarsılırlar ve onlara uzak gelir ve hemen vazgeçerler.
Evet.
Eğer güç yetirseydik muhakkak seninle birlikte savaşa çıkardık diyorlar Peygamberimize. Bakın Allah'ın Resulü Allah'tan vahiy o an alıyor, canlı olarak melekleri aracılığıyla vahiy alıyor. Böyle bir insana münafıkların akılsızlığını göstermesi açısından çok önemli bir örnektir. Gidip yalan söylüyorlar. Güç yetirseydik diyorlar, biz sizinle birlikte gelirdik diyorlar mesela savaşa.
Evet.
İnsan en fazla şehit olur. Öyle bir şey olmayacağı çok belli.
Tabii ki zaten güç yetirmek ne anlamda olabilir?
Evet.
Yani canını malını vermiş Müslüman orada. Allah da diyor ki diye sana Allah adına yemin edecekler diyor. Münafıklar Allah adına çok fazla yemin ederler. Burada da Allah adına yemin ediyorlar ama Allah diyor ki kendi nefislerini helaka sürüklüyorlar diyor. Allah onların gerçekten yalan söylediklerini biliyor. İşte bu çok önemlidir. Allah münafıkların yalan söylediğini gerçekten bilir. Ve Allah orada münafıkları ayırt etmek için zaten çeşitli imtihanlar sunuyor Müslümanların yaşayabilecekleri şekilde. Orada iman edenle, samimi iman edenle, kalbinde hastalık olan da, iman etmeyen ve münafık olan da hemen ortaya çıkıyor. Kusura bakmayın diyorlar, bizim gücümüz yok diyorlar. Eğer yapabilseydik tabii ki gelirdik diyorlar ve yemin ediyorlar Allah adına. Allah da diyor, Allah onların yalan söylediğini bilir inşallah.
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 Hocamız.